İl Meclisi seçimi gündemiyle yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin birinci sıra adayı Mehmet Seman Ağaoğlu eğitimcilerle kahvaltı programında buluştu. Kerkük Eğitim Genel Müdür Yardımcısı Ali Gülboy ve Okul Binaları Müdürü Ayhan Şükrü'nün de katıldığı programda listeye destek görüşüldü. Ağaoğlu ve beraberindeki heyet daha sonra Domiz Çarşısı'nı ziyaret etti. Ağaoğlu burada tek tek görüştüğü esnafları seçime davet etti. Bir numaralı aday Ağaoğlu, Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkan Yardımcısı Akil Haşim Muhtaroğlu ile beraber Türkmen şahsiyet Kamil Hamza Slav'ın evini de ziyaret etti. Yengice İhtiyarlı aşiretinin önde gelenlerinin de hazır bulunmasıyla Türkmenleri temsil eden Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine oy verilmesi gerektiği vurgulandı. Ağaoğlu ardından Muhtaroğlu ile birlikte sağlık durumu hakkında bilgi almak üzere Türkmen şahsiyet Hızır Abbas Yengiceli'yi evinde ziyaret etti. Yengiceli'ye geçmiş olsun dileğinde bulunan Ağaoğlu, Türkmenlerin Kerkük'te ağırlığını ispat etmek için seçimlere gidilmesi gerekliliğine vurgu yaptı. Ağaoğlu son olarak Çardağlı köyünü ziyaret etti. Çardağlı Camii İmam ve Hatibi İbrahim Ömer tarafından karşılanan Ağaoğlu, cami salonunda köy halkıyla buluştu. Seçimlere katılmanın önemine vurgu yapan Ağaoğlu, varlığımız ve davamız için listeye oy verelim çağrısında bulundu.